Burdur Belediyesi Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Geçmiş dönem milletvekilimiz ve şimdi bizi parlamentoda temsil eden milletvekillerimizle beraber bugün geldik, hayvan pazarımızı gezdik. Alanlara hayırlı olsun dedik, satanlara hayırlı işler diledik. Tabii biraz da nabzını ölçmeye çalıştık pazarın. Alanların fiyatı fazla bulduğu, satanın yetersiz bulduğu bir ortam var. O yüzden de çok hareketli olmadığını ifade ettiler vatandaşımız içeride. Ee, yeterli sayıda hayvan gördük alanda. Tabii ki vatandaşımız ibadetini yerine getirebilmek için e, en ucuz şekliyle bu işi çözümlemeye çalışıyor. Biz de geldik. Sıhhi açıdan herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? İlgili personel arkadaşlarımızla, Veteriner Hizmetleri Müdürlüğümüzle, Zabıta Müdürlüğümüzle, Temizlik İşleri Müdürlüğümüzle sahadayız. Vatandaşımıza herhangi bir sıkıntı oluşmaması için diğer kamu kurum kuruluşlarıyla işbirliğimize devam ediyoruz. Tarım İl Müdürlüğü veteriner hekimlerimiz bizlerle birlikte, oda temsilcilerimiz, veteriner hekim odası temsilcilerimiz de bizlerle birlikte. Dolayısıyla vatandaşımıza huzurlu, güvenli, rahat bir ortam yaratmaya çalıştık. Bugün akşam saatlerine kadar, hatta yarın belli bir saate kadar da pazarımız açık kalacak. Vatandaşımız gönül rahatlığıyla canlı hayvan pazarımızdan ibadetini yerine getirmek üzere hayvanını satın alabilir. Şimdiden herkesin bayramını kutluyoruz.